Sivrihisar Dövme Sucuk Festivalimizin altıncısını düzenliyoruz bugün burada. Bugün burada dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını da yapacağız. Bunu da gerçekleştireceğiz. Rekor denemesine başladık ve gördüğünüz gibi Dünya Türkiye Aşçılar Federasyonu ile beraber e, burada bir ilke, dünyanın en büyük sucuklu yumurtasını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Tabii ki görmüş olduğunuz buradaki yirmi beş metrekarelik büyük bir tava yaptırdık. Bu tavanın içine de dört yüz elli kilo sucukla üç bin yumurtayı bir araya getirerek dünyanın en büyük ve tek sucuklu yumurtasını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz inşallah.
Dünyadan Anadolu, Anadolu'ya diye bir sloganımız var. Ben öncelikle belediye başkanımıza, Sivrihisar Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, inanılmaz da bir kalabalık var. E şimdi bu iki aylık bir süreç. Ee, yani Guinness'in resmi kanallarına videoları vesaireleri çekiyor. Ha kabul etmezlerse yine buradayız. Ee, başkanım dedi ki yirmi beş metre çapında tavamız, dört yüz elli kilo sucuk, üç bin tane yumurta dedi. E seneye bunların kenarına birer tane sıfır koyarız. üç bin yumurta olur, otuz bin yumurta. dört yüz elli kilo olur, dört bin, e, dört buçuk ton. E, dolayısıyla e, yani dünyada değil artık uzayda filan da uzun süre kimse kıramaz. Onun için ben önce Sivrihisar Belediye Başkanımızı, onun dışında da buraya şehir dışından gelen bütün Türkiye Aşçılar Federasyonu temsilcileri ve Sivrihisar halkına çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir kalabalık var.
Ha, yok mu? Bizi de çıkardı abi. Evet, tadına bakmadan alayım. Allah razı olsun. Abi sucuklar kürdanı batır abi.
Çayımız var.
Dövme sucuğumuz abi. Buyur abi, tadına bakabilirsiniz abi.
Buyur Hacı baba, hoş geldin. Abilerim hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun.
Yemeğini suyunu veriyoruz. Bitti. Evet, hazırsak başlayalım mı? Evet. Evet. O zaman müziğimiz geliyor.
Evet.
Babası da arkadan kopya veriyor.
Dur abi.
Evet, bu ikisini yaparım dedi. Çok masrafsız.
Kolay gelsin.
Onları bir alkışlayalım. Haydi bakalım Sivrihisar. Elleri görelim.